Yeni Kuşak Köy Enstitülüler Derneği'nde gerçekleştirilen yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü etkinliği Atatürkçü Düşünce Derneği ve Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nin katkılarıyla yapıldı.
Atatürk benim baş öğretmenim. Ne öğrendimse ondan öğrendim.
Etkinliğe Atatürk Benim Baş Öğretmenim şiiriyle başlandı ve saygı duruşunda bulunularak İstiklal Marşı okundu. Ardından Yeni Kuşak Köy Enstitüler Derneği Başkanı Mualla Orman bir basın açıklaması yaptı.
Sınavcı, yarışmacı, eleyici eğitim sistemi düzeltilmeden dershanelerin kapatılması yararlı olmayacaktır. Başbakan diyor ki, kapıcının oğlu okumasın mı? Dershaneleri kapatarak mı bunu sağlayacaksınız? Sorumlu bir başbakan böyle bir demagoji yapmamalı. Dershaneler kapatıldığında biliyoruz ki sınavlara hazırlanma merdiven altına inecektir. S B S sınavlarını kaldıracağız dediler. Şimdi sınav sayısı her yıl için on ikiye çıkmış. Sonra vazgeçilmiş. Kız erkek çocukların aynı okulda okumasının sakıncalı bulunduğu dillendirilmektedir. Kılık kıyafette yapılan değişiklikler ve benzer değişikliklerle Atatürk ilke ve devrimleri yok edilmeye çalışılmaktadır. Eğitim öğretim Türkiye'de şu an için bir bilmece.
Daha sonra gençlerden oluşan bir grup türküler söyledi.
Yaman can kurban, ya beni öldür Allah, yaman can kurban.